15 Ekim 1863 Kızılhaç'ın kuruluşu. Cenevre'de insani yardım amacıyla kurulan uluslararası bir kuruluştur. Kızılhaç, insani yardım alanında faaliyet gösteren uluslararası bir kuruluş olarak 1863 yılında Cenevre'de Henry Dunant önderliğinde kuruldu. Dunant, 1859'da Solferino Savaşı'nda tanık olduğu yaralı askerlerin durumu karşısında derin bir üzüntü yaşamış ve bu manzaranın ardından savaş zamanlarında tarafsız bir şekilde yaralılara yardım edebilecek eğitimli gönüllü grupların oluşturulmasını önerdi. Bu öneri kabul edilerek 1863'te bir komisyon kuruldu ve ertesi yıl bu komisyon Uluslararası Kızılhaç Komitesi'ne dönüştü. 1864'te Kızılhaç amblemi beyaz zemin üzerine kırmızı bir haç olarak belirlendi. Bu simge savaş alanındaki yaralıların korunmasını ve yardım edilmesini simgelerken Kızılhaç'ın insani yardım ilkelerini de resmileştiren ilk Cenevre Sözleşmesi imzalandı. Bu sözleşme savaş ve barış dönemlerinde Kızılhaç'ın faaliyetlerini kapsayan önemli bir belge oldu. Zamanla Kızılhaç dünyanın dört bir yanında insani yardım çalışmalarına devam etti ve 189 ülkeye yayılmayı başardı. Günümüzde Kızılhaç, yıllık bütçesi 25 milyar doları aşan, 250 milyondan fazla üyesi bulunan en büyük insani yardım kuruluşlarından biridir. Bu kuruluş savaş, doğal afet ve diğer olağanüstü durumlarda yaralılara ve ihtiyaç sahiplerine yardım etmeye devam etmektedir.